Bugün Adana dört Ağır Ceza Mahkemesi'nde yaklaşık bir yıl önce öldürülen Hülya Güllüce'nin ilk duruşmasındaydık. Hülya'nın katili sadece onu tasarlayarak öldüren Abdullah Kaya değildir. Hülya'nın katili her gün üretilen, tekrar üretilen kadın şiddetine karşı gerekli yasal korumaları almadan, gerekli tedbirleri almadan, kadının güçlendirilmesi konusunda gerekli politikaları oluşturmayan iktidardır, yönetenlerdir. Hülya gibi diğer kadınlar da yaşam haklarına sahip olmak, yaşamları üzerinde karar vermek istedikleri için öldürülüyorlar her gün teker teker Türkiye'de. Bu cinayetlere bugün bir dur diyebilmek için Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak ve Adana'daki tüm kadın mücadelesinde yer alan meslektaşlarımızla birlikte adliyedeydik. Bu davaların takibine devam edeceğiz. Kadın şiddetine son verinceye kadar.
Hülya Güllüce yine bir erkek şiddetinin, erkek cinayetinin kurbanı oldu. Tüm Türkiye'deki cinayetleri, kadın cinayetlerini takip ettiğimiz gibi Hülya Güllüce'nin cinayet davasına burada katıldık. Bu cinayetlerin müsebbibi İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı ayrılmak isteyenlerdir. Bu cinayetler kabul edilebilir noktadan çıkmıştır. Artık bu ülkede kadın cinayeti duymak istemiyoruz. Ortalama her gün üç kadının öldürüldüğü ve maalesef erkeklerin de gurur ve e, namus kisvesi adı altında kadınların yaşamına son verdiği bir Türkiye'de yaşamak istemiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin kanuni vasıflarının burada da bu mahkemede de yerine getirilmesini bekliyoruz.
Kızım, kızım geri gelmeyecek. Başkaları da yanmasın yani, benim gibi olmasın. Bu kadar bir şey diyemiyorum. Sağ olun.